Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. T R YÖS Ne Sorar serisine devam ediyoruz. Bir matematik bir de I Q sorusu çözeceğiz. E, matematik sorumuzla başlayalım. A sayısının, evet A sayısı vermiş. Tam sayı bölenlerinin kaç tanesi yedi ile tam bölünür? Ya da bunun e, yedi ve katı olan bölenlerini soruyor. Tam sayı dediği için negatifleri unutmayalım. Öncelikle asal çarpanlarını ayıralım. yirmi iki yerine iki çarpı on bir yazabiliriz. Karesi olduğu için tek tek kafalarına fırlatıyorum. Artı dört çarpı on bir yazarım kırk dördü. Yine karelerini kafalarına fırlatıyorum. altmış altıda altı kere on bir yine karelerini kafalarına fırlatmış olduk. Hepsinde on birin karesi ortak görüyorsunuz. on birin karesi parantezine alırsak buradan dört gelecek. Buradan on altı gelecek. Ve buradan da otuz altı gelecek arkadaşlar. on birin karesi çarpı otuz altı, kırk, elli altı yapıyor. yedi kere sekiz. yedisini şuraya yazayım. sekiz de iki üzeri üçtür. Evet, şu anda asal çarpanlarına bu ifadeyi ayırdım. A sayısı bu. yedinin katı dediği için arkadaşlar yedi parantezini alıyoruz. yedi parantezini alırsak bu şekilde olur. Ve şu içinin tam sayı bölenlerine bakacağız. Pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Üstünü bir artırıyorduk üç. Üstünü bir artırıyorduk dört. on iki tane pozitif böleni vardır. Bir o kadar da arkadaşlar negatif olacak. on iki, on iki, yirmi dört tane tam böleni var. Hocam şu yedi üzeri birin üstünü bir artırmıyor muyuz? Yani bunların üzerlerini birer artırıp çarpsaydık tam bölenlerini, pozitif bölenlerini bulmuş oluyoruz. Birer artırıp çarparsak pozitif bölenlerini bulacağız. Ama yedinin katı dediği için yedi parantezini alıyoruz. Bunu hiç değerlendirmiyoruz. Şunun içinde değerlendiriyoruz. Çünkü buradan gelecek her şey yedinin katı oluyor arkadaşlar. Sadece şu kısmı değerlendirdik. Üstünü bir artırdık, bir artırdık, çarptık. on iki pozitif var. Bir o kadar da aynılarından negatif olduğu için cevabımız yirmi dört oldu. I Q sorusuna geçiyoruz. I Q sorusunda da ya bu tarz sorularda çapraz çarpıp çıkarma olabiliyor. İşte karşılıklı toplama olabiliyor. Veya bir üzeri iki, üç üzeri dört, işte seksen bir, seksen iki olmuyor. Burada arkadaşlarım çözümümüzü şöyle yapacağız. Bunların faktöriyellerini alıp toplarsanız bir faktöriyel, iki faktöriyel, dört faktöriyel, üç faktöriyel. Bakın altı, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört, bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki toplarsak yirmi dört, altı daha otuz, otuz iki, otuz üç yapıyor. Ortayı verdi. iki faktöriyel iki, bir faktöriyel bir, sıfır faktöriyel bir, üç faktöriyel altı toplayalım. altı, yedi, sekiz, iki de buradan geldi. on gerçekten verdi. iki faktöriyel iki, sıfır faktöriyel bir, dört faktöriyel yirmi dört. Bir de soru işareti toplayınca elli bir yapacak. yirmi dört, E, yirmi altı, yirmi yedi. elli bir olması için yirmi dört lazım. yirmi dört olması için dört faktöriyel olmalı. Cevabımız Ceyhan olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda ve sınavlarınızda hepinize başarılar dilerim.